Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aragami serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son Kül çiçeğinin görevini kabul etmiştik, öyle bitirmiştik. Yine kabul edip devam edelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. 1000 abone en kısa sürede uğraşalım. Aragami serisi büyük ihtimalle çok uzun bir seri olacak arkadaşlar. Her bölüm 2 tane görev yaptığımız takdirde arkadaşlar. Belki ilerleyen dönemlerde 3'e çıkartabilirim uzunluğuna göre. Bakacağız bakalım. Geldik buraya. Kül çiçeğini bu. Görev kolay ama ne kadar kolay olacak hiç bilmiyorum. Diğer görev sanki çok zor olacakmış gibi hissettim. Şuradan buraya geldik, tamamdır. Ama bir şey gelmişsin de. Evet bulacağım. Ama belki de mezarda bulacağım. Ya can gitme ya Allah için. Neden can gittiğini hiç anlamış değilim. Hop. Burayı birazcık yürek yiyerek atladık. Farkındayım. Güzelce bunu vurdu. Güzel. Ey bası tut. Taşı. Karşıya üstü köprüye gideceğiz. Buraya niye geldik hiç fikrim yok. Ha, burayı da hatırladım. İyi kötü yani aşağı hatırladım. En azından bu iş beni çok zorlamaz.
Sen yukarıda ne yapıyorsun ya? Al bunu. Vallahi buna çatıda bütün düşmanlar yani yenilenmiş, yeni farklı yerlere koymuşlar. Onu fark ettim. Buraya güzelce geldik. Görev yerimiz şurada. Güzel. Şimdi görev yeri çok az kaldı. Yavaş yavaş burayı alabiliriz. Bunu almamız lazımdı. Aldık. Bunu şöyle bir sakla. Bir de şu görüntülerde kaybolmasa. Bunu kıracağız. Tamam, şu önce şu yürüyen şeyi bir almamız lazım.
Güzelce arkadaşlar aldık. Bir yer tabii ki arkadaşlar kırpmış oldum gene. Ama olsun. Ve arkadaşlar güzelce kaçtık. 6 dakika tamamladık. Tamamlamışık. A görevi aldık. Güzel. Hayalet rolünü aldık. Ve 11. seviyeye ulaştık. Bakalım. İlk görevi tamamladık. İkinci görev zorlu olan düşündüğüm Kutsal Alev İmbiliği var. Oraya gitmeden önce ayda şuradaki ustamdan bir şeyler varsa öğreneyim.
Bakayım hangisi alalım. Tamam, şunu bir alalım, belki canımız yenileniyormuş. Bakalım ne kadar doğru bir bakacağız. Şu müzik çok güzel ya. Tamam, görevi aldık. Ve göreve doğru ilerleyelim. Evet. Yeni görevimiz hayırlı olsun. Bence bu görev çok zorlu olacağını düşünüyorum. Evet, tahminim o yönde. Gideceğimiz yer görev şu tarafta bir yerde. İnsan bir haber verir ben buradayım diye. Güzel, buraya geldik. Mümkün olduğunca saklanarak gitmeye çalışacağım. Hızlıca. Olabildiğince hızlı daha doğrusu. Buraya girse bitiririz. Gelmeyecek ama. Güzel. Yukarıda adam var. Bunu aldık. Bunu ne oynuyor bir sakla. Hiç ummadık yerden bir görüş atarlar bunlar. Neredeydi bu görev? Ha, şurada. Kuşlar indi, bir çağ. Bu yukarı geliyor. Bu aşağı indiğinde bunu alırız. Tamam, sen bir git. Yukarıdakini alacağım. Yukarıda büyük ihtimalle bu şey. Bunları buraya saklayacağım. Sonra belki bunu da alalım.
İçerisinde varmış. Buradan geçişi var mıydı? Tabii ki var ama bize yok. Bu ayağı görmüyor. Gidebilirsin. Bunu çağırırsan bunu görür. Onun için hiç gerek yok. Görevimiz tehlike. Bunu almam lazım. Sen gidebilirsin. Dönecek mi? Döndü. Biz ne oynuyoruz? Bunu da alacağız. Mecbur. Yoksa bizi bu avlar. Çünkü burayı ben full cesetleri taşıyacağım. Hadi gel bakalım. Al bakalım. Şimdi şöyle bir fırlatalım. O bitti. Şurada da bir adam var sağda. Bu içeri gittiğinde bunu rahat avlayalım. Şu taşı.
Bunu her yerde görebilirler. Tehlikeli. Bu adam yukarı çıksın. Aslında tehlikeli değilmiş. Aşağıya inen bir işi var. Bir üst katta tomruk. Bunu aşağıya çekip öldürebilirim. Bunu bekleyeceğim. İkinci katı da halletmezsem işim bayağı zor olacak. Onun için sessiz sessiz sessizce derinden yapmamız lazım. Bizim bu adam gelecek mi? Bu zaten en aşağı iniyor. Ben bunu aşağıya fırlatırsam sıkıntı yaratır mı diye düşünüyorum. Onu bayıltacağım. Bayıltıp gönderebilirim. Gelsin bakın böyle. Aynen böyle. Böyle bir taktik varmış. Yere devrilince birazcık içeri doğru gidiyorsun güzel. Bu taşı. Bunu ne oynayamaz? Şöyle bir koyayım.
Bunu görme ihtimali hiç yok. Fırlat, fırlat, fırlat. Güzel. Buraya geldiğinde uyutacağım. Öldürmeyeyim. Uyutup suya doğru taşıyacağım. Tamamdır. Biraz sanki zor gibi geldi ama en az savaşma fazla olmasın da. Tamamdır. Bunu hem bayıltıp öldürmemiz lazım. Yoksa şimdi hareketine durduk yere. Tamam, şimdi gizlendi. Taşı taşı. Hiç aksiyona gerek yok. Yukarı katta. Aşağıya indir. Vur. İşin bitti. Güzel. Ama fazla koşturtma. Bunu buraya çağırayım. Çok ileri gidiyor. İleri gittiğinde bunu rahat ararım. Buraya çağırırsam zor olur. Bu zaten direkt dibinde. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
Taşı taşı. Hiç riske gerek yok. Hiç. Bu oyun mesela şu mantığı güzel. Mesela diyeyim, adam vardı gördü. Arkasını dönüp gidiyor. Ama adam yok. En yakın arkadaşıysa yapacak bir şey yok. Sen şu an mesela fark etmemiş, çok ilginç.
見えたキル。
Çağırdık ve kaç. Mis gibi. Ve arkadaşlar kaçıyoruz. Bence bu görev daha kolay oldu. Ben daha zor olacağını tahmin ediyordum. Güzelce tamamlamış olduk iki görevi de. Bakalım kaç puan verecek? Kaç seviye atlayacağız? 11. seviyede kaldık. Evet arkadaşlar. İki tane görevi yaptık. Danzo'yu konuşalım. Sonra yeni görev verdi büyük ihtimalle ve bölümü bitiririz. Bu bölümde en azından çokça ölmedim. Bir ilk bölümü birazcık ilk kısımda zorlandık. O kadar. Konuşalım. İstediğim her şeyi bulmuşsun savaşçı. Bunları bana getirdiğin için teşekkür ederim. Bunu kutlamak için bir haiku yazdım. Sihir ve simya kaybolup giden mazi sonunda çıkacak ortaya. Sanırım hala biraz paslıyım. Belgeleri onarmak için biraz zamana ihtiyacım var. Daha sonra tekrar gel. Şimdi grubu yardım et. Üçüncü görev verdi. Biz de arkadaşlar o görevi kabul edip bölümü bitireceğiz. Buraya sanki ilk defa giriyorum gibi ama daha göstereyim, biz buraya galiba gelmedik diye tahmin ediyorum. Şu iki tane yeri de gitmedik diye hatırlıyorum ama bakalım. Her şey sırayla arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar olsun. Beni arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tip şeyin gelmesini istiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneyi en kısa sürede geçmemiz de lazım. Benden de bu kadar arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.